Bir diş. Günaydın kızım. Fıstık. Salatalık canavarı seni. Cink. Hiçbir yerde su yok değil mi? Ha? Hiçbir yerde su yok değil mi? Oradan su içeceğim. Ha? Kız niye oradan su içiyorsun ya? He? Bak şimdi.
Fazlalık bitkileri ya suyun içine koydum, akvaryumdan çıkardım. Bu da geliyor onlardan su içiyor. Hiçbir yerde suyu yok garibim. Bak bak. O bitkilerin suları daha lezzetli herhalde. He? Bir iş. Pişt. Kız bitkileri mi yiyorsun? Ne yapıyorsun? He? Vallahi bitkileri yemeye çalışıyor. Kız yeme lan. Yeme lan. Bak yiyeceğin mi yok senin? Bir de iş. Ne yapıyorsun kızım? O bitkiyi yiyip ne yapacaksın Allah aşkına? Hadi bakayım. Hadi. Hadi. Aa, kızacağım artık ha. İyice saçmaladın.
Bunu da yeni sahiplendik arkadaşlar. Sokakta bulduk. Yani sahiplendik demeyelim de işte burada yemeğini veririz herhalde. Annesi falan yok. Aşırı zayıf. Çok mu sevindin? <laughs> Hele de alışık. Aşırı derecede. Çok zayıf arkadaşlar yani. Hadi ye bakalım. Vallahi şu tabağın neredeyse yarısı doluydu. Neresine yedi o tabağı bilmem. Hala daha yiyor. Kedi maması yoktu. Köpek maması. Pamuğun yemediği mamaları <laughs> verdim. Vallahi. Çok mu sevindin sen ya? Hey? Çok mu sevindin? Rengin de güzelmiş be senin, he? Çok güzelmiş rengin. Ye bakalım, ye hadi, koy, doyur karnını hadi. Zayıfçacık bir hayvan. Tartsın herhalde iki yüz elli gram anca gelir. Küçücük. Videoda hani büyük gözüküyor olabilir. Videolarda boyutlar pek belli olmuyor. Karnını doyuralım. Besleyelim. Durursa burada durur. Besleriz. Giderse gider. Geçen yılda mesela burada kedilerimiz vardı. Üç tane yavrumuz vardı. Besledik, büyüttük. Gittiler, kayboldular.
Bunu da büyütelim. Kalırsa kalır, giderse gider büyüdükten sonra. Heh. Ne oldu? Ne oldu oğlancık? He, çok mu sevindim? Ya bu çok aşırı alışık ya. Birileri bunu alıştırmış, atmış mı, ne yapmışsa. Aşırı derecede insana alışık. Herhalde birileri bunu küçükken besledi, alıştırdı. Sonra sokağa mı attı? Ne yaptı? Hayvancık aç kalmış. Hadi ye bakalım, hadi ye mamanı. Hadi. Git ye bakalım. Miu. Çok mu sevindin? He? <laughs> Çirkin şey, senin surata bak. <laughs> Bakalım Pamuk'la arkadaş olabilirler mi? İşte yavru köpeğimiz var Pamuk. Bakacağız. Gel. Ne oldu be? Neden korktun? Kız bu be bak. Sen erkeksin, bu kız. Bak. Hayır hayır. Şşş. Bak. Bebek bu be. Sen de bebeksin ya. Nasıl bir şey bu böyle? Hayır. Şşt. Böyle olmaz bak. Bu da bebek be. Küçücük bebek. Sen de bebeksin. Sen nasıl bir bebeksin böyle? Bir canavar çıktı senin içinden bir anda. Hadi git. Git kızım sen. Ne oldu? Sana kızdı mı bu? He Pamuk. Bu hiç misafir gibi davranmıyor ya. He Pamuk'um. Kızdı mı sana be? Sen korktun mu ondan yoksa Pamuk? He? Pamuk gene pirelenmişsin Pamuk. Nereden bulursun bu pireleri? Seni yıkamak lazım Pamuk. Ölmüyor da şerefsizler. Gel. Pis, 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 pis. Nereye gittin? Gel. Pis, pis, pis. Gel. Pis, pis, pis. Ah. Tabağı bitirdi. Bir tane daha koyduk ama Pamuk'la anlaşman lazım. Olmaz böyle. Pamuk'la anlaşmazsan böyle pıh pıh zavallı bir şeye benziyordun sen. Karnın doyunca içinden canavar mı çıktı senin? He? Gel. Pis, pis, pis. Gel. Yiyecek mi? Ye. Hadi bakalım.
Pamuğu kaçırdın korkutup ha? Vay anasını. Bu kadarcık da köpeklerin dost olmadığını öğrenmiş. Ama bizim pamucuğumuzun ne zararı olacak be? Neredesin Pamuk? Buraya mı geldiniz? Yarın şampuan alalım, seni yıkayalım. Tamam mı? Sen gene pirelendin ya. Yattığın yere ilaç sıkalım. Bu aldığımızda üstünde çok pire vardı arkadaşlar. Pire yumağı gibiydi. Çok küçük olduğu için daha iki aylık bile değil. O yüzden hani o bit pire gelmesin diye yani damlatılan damlalar falan onları kullanamıyoruz. En az üç aylık olması gerekiyormuş. O yüzden bir şampuan buldum. O şampuanla yıkıyorum. Bir kere yıkadık bunu. Bayağı bir piresi döküldü, temizlendi. Yattığı yerden de bulaşıyor herhalde pireler. Yine bir sürü pire var. Pire, pire kaynıyor. Pire torbası seni. Çok pireliydi geldiğinde arkadaşlar yani. Temizledik, yıkadık ama e, yıkamayla bir sefer bitmiyor tabii yani. yüzde yüz temizlenmiyor. Kalan bir iki tane, üç tane pire de tekrardan yumurtluyor, çoğalıyor. Geçen hafta yıkadık, temizledik. Bu hafta havalar da çok rüzgarlı arkadaşlar. Korkuyorum hani yıkayacağım, hastalanacak diye. Yani küçükler zaten bir kere bir hastalansa gidiyorlar be arkadaşlar yani. O yüzden korkuyorum. He Pamuk. Gel. Gel bakalım kardeş. Gel pis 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 pis. Burada bak burada ama pıh pıh yok sakın ha. Vallahi pamukla geçindin geçindin geçinemedin kusura bakma. Pamuğu tercih edemeyiz sana yani. Neyse yıkayacağız bu arkadaşı yine arkadaşlar. Görün ya yine aşırı bir rüzgar esiyor. Yani ne yapayım bilemedim ya. Arılara bakım yapacağım. Onları yapamıyorum. Alışır ama bu kardeşler birbirine ya. Bakın o da orada yattı. Pamucuk sen korktun mu yeni misafirimizden?
Hadi bakalım. Gel Pamuk. Güzel kavunlarımız olmuş bu sene. Hadi bakalım. Geçen sene bu kırk ağaçlardan hiç yiyemedik. Yiyemediğimiz için bu sene de ekmedim. Bu geçen seneki kalan, burada tarlada kalan kavunlardan kendi kendine burada herhalde bir kavun çürüdü. O da burada böyle büyüdü. Güzel de kavun yaptı. Geçen sene böyle kavun olmadı kırk ağaçlarda. Çok sertler ya. Burası kuru fasulye arkadaşlar. Buraya kuru fasulye ektik. Geç ektik biraz. Bakalım inşallah olacaklar. Lakin bunlarda da bir böcek var şimdi. Doğal tarım yapmak istiyoruz. İlaç kullanmamak istiyoruz ama bu yaprak biti herhalde. Karıncalar da bakın topluyor bunları. Birkaç tanesinde böyle yaprak biti var. Gözümüze takıldı. Bakalım ilaç atmak istiyorum ama doğal bir şey. Bir çare bulup şey yapacağız. Kurtulmamız lazım yaprak bitinden. Ne oldu kız? Hani? Nereye gitti? Pişt. Hani sen bahçeyi bekleyecektin. Bir tane kediden korktun mu? Gitmemiş, buradaymış. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Bak Cici. Kardeş bu da bak. Bak kardeş. Cici gel. Gel oğlum. Gel sen de. Gel bak Cici. Gel. Gel seni de seveyim. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Gel pis, pis, pis.
Hemen zaten birbirlerini gördükleri gibi kaynaşmalarını beklemiyordum arkadaşlar. Ama kaynaşacaklar ya, ne yapacaklar? İkisi de yavru. Beraber büyürlerse burada birbirine kaynaşırlar diye düşünüyorum. Değil mi? Değil mi kızım? Değil mi kızım? He? He? Şşt! Şşt! Ne var orada? Al. Al. Tut. Tut. Pire torbası seni gidi. Seni gidi pire torbası seni. Seni kurtaracağım, kurtaracağım pirelerinden. Dur bakalım. Oo, kene yapışmış. Dur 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 dur. Dur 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 kızım. Ya o kadar da iyi yıkamıştık. Her yeri gene şu keneyi almam lazım. Bir sürü pire var yine. Nereye gitti o kene? Kaldır bakayım kolunu. Yakalayamadık ya. Baksanız arkadaşlar pireler nasıl dolaşıyor ya. Varsa bu pirenin çaresini bilen arkadaşlar, bu bir buçuk aylık bir yavru köpek. Vallahi yazarsa sevinirim. Keneyi kaybettik. Hani bakayım kulaklarında keneleri var mı? Dön bu tarafa. Dön. Şuna bak nasıl yatıyor. Temizleyeyim onu diye var ya. Alıştı temizlenmeye öyle. Eşim geçen hafta güzelce kalan pirelerini falan böyle biraz topladı üstünde. Bu da bakın bakın keneye bakın. Dur dur kızım dur dur dur. dur. Bakın keneye bakın, kulağının içinde. Görüyor musunuz? Dur dur kızım. Bakın. Bunlar standart hayvan keneleri. Bunları tabi aldıktan sonra öldürmemiz lazım. Nasıl bir canlıysa bunlar. Heh, aldım bak keneni. Sevindin mi? He, çok mu sevindin? He, sevindin mi? Kopardım senden keneyi gene. He? He, var mı başka? Başka var mı bir yerde? Varsa söyle koparayım he. <laughs> Hayır, hayır, hayır. Şşt. Sakın. Ya köpek bir şey demiyordu arkadaşlar. O merak ediyor onu. Pamuk merak ediyor. Bakın şunun tipine bakın ya. Aman tanrım. Hırlıyor, mırlıyor, tıslıyor. Hayır. Şşt. Hayır, hayır. Şimdi saldıracak bir anda. Tırmalayacak suratına. Bu salağın bir şeyden haberi yok. Şuna bak. O merak eder. Gel. Sürekli hır hır. Ben şşt. Demin açlıktan bayılacaktın. Besledik seni, büyüttük. He? Ne oldu şimdi pıh pıh pıh? He? Karnın doyunca adam mı oldun? He? Şu. Ne lan? Hadi gel. Pis, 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 pis. Gel. Pamuk. Pamucuk. Pamucuk oraya çiş yapılır mı ya? He? Çiş yapacak başka yer bulamadım Pamucuk. Çık çık. Çık. Hadi. Çık. Çık. Aa, yeter artık, bebeksin anladık da. Öğren artık yavaş yavaş. Çık.